Ne çektin be Selahattin?
Vasfiye teyze, hayat enerjimi emme. Mutluyum, sevdiğim işi yapıyorum.
Seyyar satıcılık mı seviyorsun oğlum?
Hayır, cıncık seviyorum, cıncık. <laughs>
Bana bak, dize kadar düşmüş içinde model var elinde.
Seninkilere istinat duvarı veriyoruz Vasfiye teyze. <laughs>
Doğumdan sonra sarkıyor be çocuğum, mecbur. Benimkiler süzme yoğurt torbası gibi mahcup mahcup yere bakıyor böyle. Hayır, buna da şükür. Beterin beteri var. Misal Gülistan'ınkiler hamamda gördüydüm genç kızlığında.
Salam.
Biri Şam'a biri Bağdat'a bakar be.
Evet ham.
Ne çektin be Selahattin? Ömür boyu biri lodos biri poyraz yönünde dalgalanan iki süzme yoğurt torbası oğlum. Oturacaksın seyredeceksin, ne yapacaksın? Ay o kadar izleyince insanın gözleri şaşı olur şaşı olur Selahattin.